Herkese yeniden merhabalar. Varonline kullanıcılar için düzenlediğimiz her hafta dört kişiye forma çekilişimizin bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Forma çekilişlerine katılmak için Varonline uygulamasını indirip size yöneltilen VAR sorularını evet ya da hayır şeklinde oylamanız yeterlidir. Çekilişimiz uygulamamızda ilk yüze giren kullanıcılar arasında olacağı için ne kadar çok VAR anketini oylarsanız puanınız o kadar çok artacaktır. Hemen yeni kullanıcılarımız için de birkaç örnek göstermek istiyorum. Ekranın sol üstünde bulunan VAR bölümüne tıkladığınızda hafta hafta VAR sayılarını görebilirsiniz arkadaşlar. Mesela yirmi yedinci haftada sizlere on iki tane VAR sorusu sormuşuz. Hemen bir örnek gösterelim. Galatasaray Erzurumspor maçının altmış altıncı dakikasında Henry Onyekuru'nun pozisyonda el var mı diye sormuşuz arkadaşlar sizlere. Evet arkadaşlar, uygulamamızı indirdiğinizde bir kullanıcı adı belirleyip bir takım seçip bildirimlerinizi açtığınızda sizlere bu şekilde gelecek. Siz de buna evet ya da hayır şeklinde cevap vererek puan kazanacaksınız. Puan kazandığımızda ne oluyor arkadaşlar? İlk yüz listesi belli oluyor. O nerede? Hemen sağ üstte istatistikler bölümünde. Buraya girdiğinizde burayı her hafta kontrol edebilirsiniz. Burası her hafta güncellenmektedir. Burayla ilgili geçmiş çekiliş videolarında da bahsettiğim gibi arkadaşlar biliyorsunuz hafta içi de maçlar oynanmaya başladığı için e, çekilişlerimiz de salı günü olduğu için pazartesi gecesi bütün puanlamalar sıfırlanıyor. Pazartesi gecesinden sonra verdiğiniz, yani salı günü vermeye başladığınız oyla bir sonraki haftanın çekilişine puan olarak yansıyor. Şu anda gördüğünüz listede bir sonraki haftanın çekiliş listesidir. Ee, çekiliş listemiz nerede peki? Bizim gerçek çekiliş listemiz hemen şurada. Evet, şunu şöyle kısaca bir göstereyim. Evet, çekiliş listemiz burada. Ben bunu aldım. Çekiliş sayfasına kopyaladım. Şurada da hemen kısaca göstereyim. Evet, hazırsanız arkadaşlar bu haftanın çekilişini başlatalım hemen. Evet, çekiliş ismimiz Varonline forma çekilişi. Kazanan tarih sayısı dört kişi, yedek tarih sayısı da dört kişi. Hazırsanız bu haftanın kazananlarını belirliyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu haftanın kazananları belli oldu. Birinci sırada Tommy, ikinci sırada Falcao Recep, üçüncü sırada Ertuğrul, dördüncü sırada Mızrak sanırım. Evet, kazanan kullanıcılarımızı tebrik ediyoruz. Kazanan kullanıcılarımız ne yapacak? rope at rope nokta com nokta tr adresine kullanıcı adı, ad, soyad, adres, telefon, forma ve beden bilgilerini ve en son olarak uygulamadaki profil bölümündeki ekranın görüntüsünü S S'ye alıp e, rope at rope nokta com nokta tr adresine mail olarak arkadaşlar eksiksiz olması gerekiyor. Gönderdiğiniz takdirde e, ekipteki arkadaşlar genelde cumartesi günleri olmak üzere yirmi dört yetmiş iki saatlik bir zaman diliminde sizlerle iletişime geçip kargolarınızı gönderecekler. Evet, kazanan kullanıcılarımızı tekrardan tebrik ediyoruz. Siz de böyle her hafta düzenlediğimiz çekilişlere katılmak istiyorsanız Varonline uygulamasını indirin, VAR pozisyonlarını oynayın ve çekilişe katılın. Haftaya yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.